Selamlar dostlar, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Tankçı oynuyorum abi. E, tanklık yapacağım takımıma. Takımda Lancelot, Terizla, Vexana ve Beatrix var. Karşıda Julian'ı saldık. Bane, Nana, Mia ve Johnson var. Julian biliyorsunuz, Julian biliyorsunuz. E, konuşamadım kusura bakmayın. Şu an meta'da olan bir karakter. Sakat sakat hareketleri var abi. Ee, bu hesabım var da beta'da arkadaşlar. Yetenek sistemleriyle beraber oynuyoruz. Yeni yetenek amblemimizle beraber. Bu arada oyunun sesi bana tam gelmiyor da. Heh, az sesini açayım kendime. Tamam, güzel. Alev atış var mı karşıda? Yok. Fiske varmış. Okey. O zaman zorlanabiliriz. Şöyle döveyim azıcık. Slowladım Nana'yı. Güzel. Karşıda üstte Julian. Altta Mia ile Johnson. Ben alta vurayım bunu ya. Bu Beatrix'i zorlayacaklar da şu alayım, şunu aldırayım. Ondan sonra gideriz. İyi aldı, okey. Alta geliyorum, bekle. Şimdi yazma. Gel bana diye. Geliyorum sana. Bir ayakkabısı çıkmama gerek var mı? Çıkayım ya Julian'a göre. O da büyü hasarcısı çünkü. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ama nerede bu? Sen neredesin? Vurmuyorsun canım benim. Oğlum bu ne vuruyor lan? Ne vuruyor lan o? Hey yarabbim. Direkt fiske attım abi. Herif daha şey bir şey çıkmamış bir de ya. Vay anasını avradını sayın seyirciler. Ben bir tane yansıma zarı çıkayım ya direkt. İlk item yansımaya çıkayım abi. Şöyle doşlayalım tavşanı. Nana fiske attı be. Abi bir gelsenize, gözünü seveyim ya. İzle izle. İzleyin orada. İzleyin orada arkadaşlar. Ben gitmiyorum oraya ya. Ben yardım etmem ona ya. Toplan.
Dengesiz ya. Güzel. Ya ben de kalacak zaten. Onun da sıkıntı yok. Gitsin oynasın ya, ben onun, onun lane'e bile gelmem ya. Nana gelmiş. Şu Nana'nın üstüne oynarız. Ne zaman gördün beni hemen sen de. Hemen gördü beni. Hemen gördü. Minyon tutarım ha. Ciddi diyorum. Çok iyi minyon tutarım. At kanka. Bir de at kanka. Geri. O altı uğramayacağım. Ne haller varsa görsünler. Kule altına girmişim. Zaten Vexan'ın ultisi girmiş. O çakma lord mudur ne her neyse işte. Lancelot'a takılacağım ben baba. Lancelot'a tanklık yapacağım. Bir görüş alsak. Saldırsak. Görüş alamıyoruz. Aha buraya gel. Ben de taşlaşma atıyor ya. Saygısız ya. Yeter. Mia'dan hasar yiyecek. Mia üç tane kill verdirmiş beyefendi. Güzel. Hızlan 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 hızlan. Ultim yok. Ben aslında dolaşımı keşke görünmezlik yerine şey seçseydim ya. Ay, baştan aldık bir kere, otu aldım.
Yok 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 yok.
すぐ楽にしてやる。
Yok ya. Güzel. İyi çıkardım onu.
すぐ楽にしてやる。貴様の死をもってな。
Arabayı indir lan. Araba ne yapıyor orada? Manyak.
怖い。
Aman tanrım, bana var vuracak da o. Kaç. Tankım oğlum ben. Ne yapayım, hasar mı var sanki de bende? Yansımaya çıkmışım, o güzel. Bir tane ayaz çıkayım ben. Büyü itemini sonra çıkarız savunma. Midi panayır etmişler lan. Oy oy. A D C bilmiyor ki oynuyor A D C de. Boş oynuyor yani, ben sana söyleyeyim. Aa, güzel fisk attı. Akıllı bak bu. Çocuk akıllı. Julian'ın sesini duydum ha burada. Ormana dikkat et.
俺が怖いのか。
Erkek ya. Hasar etmiyor ki babuş. Adam zaten A D C oynadığı yok. Bak yetenek sistemini ayarlamamış. Kafasına A D C pikledi gitti. Bana laf söylemez çünkü ben onun yanında çok iyi tanklık yaptım. Öldürürüm onu. Ben şu altı item serice de kule itmem lazım çünkü. Ayaz'ı da çıkarsam üstüne mis. Bir tane de büyü savunması çıkacağım abi. Geldi.
Beni görmüyorsunuz ki. Nana orada. A D C şurada. Araba sesi geldi. Basıyor gaza. İyi. Alt lane gitti. Lan bana dalıyor. Saygısız. Ultisi var onun. Ultisi var onun. Ultisi var onun. Ben o hasar yemedim ha. Oo, iyi valla. Yoksa benim base iptal olacaktı. Neyse, bir tane Athena çık, Nana var. Okey. Şimdi bir tane kill alırsam daha iyi olur. Mis. Hiç değilse eşitlenmiş olur diyeceğim de. Alttan bu lane açacak. Kule manyağı. Ama sana izin vermeyeceğim. Toplan buraya, toplan. Gelen olmaz ki. Aa, şeye geliyor bak şimdi, Johnson geliyor buraya. Bak gördün mü? Ben biliyorum abi. Ben malımı biliyorum ya. Ben malımı biliyorum abi. Niye şimdi ultileyip belki bize gelir. Burayı bıraktım, saldım. Minyon var çünkü artık T F'nin içine girmem lazım. Haydi bakalım dostlar. Nerede bu Julian? Onu bekliyorum. Johnson dönüyor, dönüyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Julian. Julian. Nanalt şey kule açıyor ya alttan. Bizim Beatrix'in bak diyor ki bu adam kuleci ya. Belli. Bak görmüyor musun?
Ee, yansıma zırhı çıktım. Sen de beni eritirsen artık yok artık. Yansıma zırhı çıktım çünkü baboş. Yansıma var yansıma. Bir de üstüne ayaz var. Hayırdır kardeş? Hayırdır lo? Çık lan. Doğa çık lan üstüne. Çık doğaya abi. <coughs> Aa, Athena kalkanı çıkamıyorum. Çünkü neden? Dostum ben tankım bak. Ona göre saldır bana. Vur da şuna. Çok iyisin be. Olay bu. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Savunmadan alacakaranlık sırrı. Mia kuleci olduğu için kule atıyor direkt. Ayaz çıkıyor değil mi bu? Sanırsam. Ya da şeye çıkacak bu. Ee, Hasım pençesiydi galiba. İtem. Aynen aynen aynen. Kesin onu tamamlayacak. Bak kesin diyorum. Öyle gözüküyor. Çünkü duvar rüzgarı çıkmıyor. Mid'e girip hemen destekleyelim abi buraya. Al Julian'ı. Al Julian'ı. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Vur kuleye. Nice hocam. Bu videomuzda da çoğu tank yaptık abi. Kill'imizi aldık. Takımımıza T F soktuk. Güzel topladık ettik falan filan fişman. Neyse abi, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla.